Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün güzel bir çeyizlik havlu kenarı yapacağız sizlerle birlikte inşallah. Modelimiz zor değil, kolay bir model. Şöyle yapmak isteyenler için çeyizlik gerçekten güzel bir model. 20 numara tığım. Kullanacağım iplik bu şekilde mavi bir iplik kullanacağım. Turkuaz mavisi. Şöyle numarasını da göstereyim. Beyaz ve bu mavi iplikten yapacağız. İkisi de 50 numara ipliklerimin. Havlu kenarının da şöyle motifini ben yaptım. Birkaç tane motif yaptım. Bir tane motif yapacağız. Daha sonra da üst kısmını gideceğiz. Bakın. Bu şekilde motiflerimizi yapacağız. Ekleyeceğiz. Daha sonra da şu üst kısmını güzelce tamamlayacağız. Bu havlu kenarının bitişi gerçekten güzel oluyor. Yılların kaç senenin havlu kenarı modeli. Bu model bundan 15 sene önce de vardı. Şimdi de var. Ama gerçekten güzel bir havlu kenarı. Yapımı da bir o kadar kolay. Dediğim gibi sayıları doğru alırsanız hiç yanılmadan güzelce hemen yapabilirsiniz. Şuradan Bismillah diyelim, başlayalım. Önce orta kısmının küçük çiçeğiyle başlayacağız. Ortasına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Ve şu baştaki zincirle birleştirerek halkamı bu şekilde yapıyorum. Halkamı yaptıktan sonra buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Başına 1, 2, 3 kere sarıyorum. Buraya yapmış olduğum halkanın ortasına tığımı batıp 2, 2, 2 çıkarıyorum. 2 tanesini tığımın başında bırakıyorum ipimin. 3 kere sarıyorum. İkişer ikişer çıkarıyorum. Tekrar bunun da bir tanesini bıraktım. 3 kere sardım. Pardon, bura 3 üçlü olacaktı. Zincirle birlikte burası 3 oldu. Bunun hepsini birden çıkarıp arasına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 defa başına sarıyorum. Batıyorum.
İkişer ikişer çıkarıyorum. 3 defa sardım, battım. 2 çıkardım. Tekrar üçlü trabzan yaptık. Şöyle çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zincirimi çektim. Bu orta kısmına şurada üçlü trabzanlardan 6 tane olana kadar devam ettireceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olana kadar devam ettirdim. Tekrar buraya 8 zincirimi çekiyorum ve şuradan uç kısmına batıyorum. Çıkarıyorum ve bunu buradan bitiriyorum. Bitirdikten sonra renkli ipe geçiyorum. İpimi tığıma sabitledim. Sabitledikten sonra hemen alıyorum. Şuradaki zincirin içerisinden bir tane batıyorum. Başına sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane bir kere sararak sık iğne yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Başına sarıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane de buraya sık iğne yaptım. Şimdi buradan 1, 2, 3 zincir başına sarıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane sık iğne yaptım. Tekrar şuraya 8, buraya 8 tane de buraya sık iğne yapıyorum ve dönüyorum. 8'er tane sık iğne yaptık. 8 8, şuraya 4, 3 zincir 4, 8'er tane sık iğne. Şu üst kısma bitirmeden önce şöyle burasına sık iğne gidecektik. Beyazın ben unutmuşum. Bitirmeden önce şuraya 8 tane sık iğnenizi gidin. O şekilde bitirin. Üst bir şey, bir yuvaya sadece. Buradan şimdi bir zincirimi çekiyorum, dönüyorum. Zincirimin arka kısmından hiç başına sarmıyorum. Tekrar ikinci sıra sık iğnemi yapıyorum.
Bakın zincirin arka kısmındaki tek kanadından batıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın şuradan zincirimiz burada. Şöyle tek kanadından batarak yapıyorum. Şuraya gelene kadar hepsinin böyle tek kanadından batarak sık iğne yapacağız. Zinciri çift taraflı arka tarafa düşen kısmına batarak sık iğne yapıyorum. Uç kısma gelene kadar sık iğnelerimizi yaptık. Daha sonra en diptekine de şöyle batarak sık iğne yaptım. Buradaki zincirin içerisine 1 2 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 zincirimi çekip tekrar 1 2 tane sık iğne yapıyorum. Arkasından batarak devam ediyorum. Arkasından batarak devam ettim. Şimdi bir tane zincir çekip tekrar dönüyorum. Hemen bir sıra daha yapıyorum. Evet, bir sıra bu şekilde devam ettik. Şimdi normalde 3 sıra yaptık. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Tekrar batıyorum. Bir sıra daha yapıp orta kısmını bitireceğiz. Şuralara dediğim gibi altta nasıl artırdıysam her buradan geçmede artırıyorum. Bunu da bu şekilde tamamlıyorum. Normalde tam olarak 4 sıra yaptık bu kenara. Şimdi beyaz ipimize geçeceğiz tekrar. Şuradaki ilk sık iğnenin içerisinden batıyorum. Bu kenara 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. 1 2 tane sık iğne atlıyorum. Üçüncünün içerisine tığımı batıyorum. 1 2 3 4 5 sık iğne, 1 2 üçüncünün içerisine batıyorum.
Toplamda buraya kadar 1, 2, 3, 4, 5 yaptık. 5 sık iğne yaptım. 2 tane atladım. Tekrar battım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yapıp buradan arttırdığımız kısma batıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yapıyoruz. Aynı yere tekrar batıyoruz. Yani buradan bir tane arttırmamızı yapıyoruz. Şu kenar kısmına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuradaki kenara birlikte 8'er tane bu şekilde zincir olacak. Burayı da aynı şekilde 8 tane eksik veya fazla gelebilir. Mutlaka şuradaki sık iğneniz eksikle arasında birinin bir tane bırakın, birinin fazla bırakın. Mutlaka iki kenarı eşit yapın. 8'er tane bu şekilde zincir yapıyoruz. Burayı da tamamlayıp dönüyorum. Buraya da 8 tane zincir yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu üsttekini saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum, dönüyorum ve şu kenardaki 5, 6 zincir çekiyorum. Kenardaki zincirin içerisine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Batıyorum. Kısma geldim mi? Zincirimizi çekip şu orta kısma tekrar batıyoruz. Tekrar 5 zincir çekip aynı yere tekrar batıyorum ortasına. 5 zincirimi çekip devam ediyorum. Tekrar 5'er zincir çekerek devam ettim. 6 zincirimi çekip tekrar dönüyorum. Bu kısma şuradan motifimize bakacağım. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra olana kadar gösterdiğim gibi şu orta kısımdan artırma yaparak devam ediyoruz. İpimi tığıma sabitledim. Sabitledikten sonra şu kenar kısmından Buraya batıyorum. 1, 2, 3 tane sık iğne, 1, 2, 3 zincir, 1, 2, 3 sık iğne, 1, 2, 3 sık iğne, 1, 2, 3 zincir. Hepsini bu şekilde tamamlıyorum. Evet, bakın bu şekilde hepsini üçer zincir çekerek üçer tane sık iğne yaparak bitirdim. Buradan bunu bu arada ne yaptım? Ters kısmından başladım. Bakın bu ortasının göbeği ters kısmından başlayarak yaptım. Şimdi bunu şöyle çeviriyorum. 1, 2, 3 zincir çekerek çeviriyorum ve şöyle buradan batıyorum. Buradan battıktan sonra bir tane zincir çekip başına sarıyorum, batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip arkasından batıyorum. Başına sarıyorum. Bir kere de çıkarıyorum. 4 zincir çekiyorum, arkasından batıyorum. Bu uç kısma 2 tane bu şekilde pimpirik yaptım. Hemen aradakine geçiyorum. Tekrar başına sarıp ara kısmına batıyorum. Çıkarıyorum. 5 tane zincir çekip arkasından batıyorum. 1 oldu. 2, toplamda buraya 5 tane yapacağız. Buraya ne yaptık? 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptık. Tekrar bir tane boş batıyorum. Başına sarıp sıradaki zincirin içerisine batıp bir kere de çıkarıyorum. Hepsinin içerisini şuraya gelene kadar burada ekleme kısmımız olacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Burada normalde hepsinin kenarını bakın bir boş, bir dolu, bir boş, bir dolu yaparak devam ettirdim. Şurada ta ki bir iki tane dolu yapacağız. Şurası boş olacak. Şuraya bir iki tane pimpirik yaptım. Üçüncü pimpiriğimde bir zincir çekiyorum. Ekleyeceğiz. Şuradan havlu kenarımı alıyorum. Şu orta kısmındakinden tığımı batıp bir zincir çekiyorum. Tekrar arkasından batıyorum. Buraya kenar kısmında iki pimpirik daha yapıyorum.
Buraya iki pimpirik daha yaptıktan sonra şu ortaya geçiyorum hemen. Bir kere de çıkarıp buraya kaç yapmışız? Buraya da 2 yapmışım. Bu iki taneyi ekleyeceğiz buraya. Bir tane zincir çektik. Tekrar bir zincir çekiyorum. Arkasından batıyorum. Aynı yere batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buraya 3 tane mi yapmışız? 3 tane olmayacak. Buraya 2 tane olacak. Kenar kısmına bakın, bunun kenarına 3 tane yapmışım ama şu ortadakini atlıyorum ve şu kenarındakine batıp buranın eklemesini bitiriyorum. Evet. Bu şekilde kenarından da ekleyeceğiz. Şimdi üst kısmını yapalım. Şu kenar kısmını hemen kısaca bir sırasını göstereyim. Üstünü ilerletip gidersiniz zaten beşer zincir çekerek. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Battım. 5 zincir çektim. İkinciye battım. Tekrar 5 zincirimi çekiyorum. Şu mavinin ortasına batıyorum. 5 zincirimi çekiyorum. Buradan kenara batıyorum. 5 zincir çekip 1, 2, 3. 3 kez de buraya battım. Tekrar 5 zincirimi çekip ara kısımdan batıyorum. 5 zincirimi çekiyorum. Kenarından batıyorum. Tekrar bu şekilde battım. Şuraya kaç tane yapmışız? Buradan buraya geçmişiz. Buradan buraya kenara da bir tane yapmışız. Buradan şu kenara bir tane yapıyorum. Tekrar şu ara kısma battım. Buradan üste batıyorum. Buradan şu ara kısma batıyorum. Tekrar buraya battım.
Kısma batıyorum. Bakın üst kısmını böyle beşer tane zincir çekerek istediğiniz yükseklikte yapabilirsiniz. Şimdi ben bunun üstünü gösterdim. Daha sonra beşer zincir çekerek yapıp tamamlanmış kısmını size göstereceğim. Evet, modelimizin üst kısmını böyle zincirlerle tamamladım. Şöyle gösterdiğimde gayet güzel ve şık bir çeyizlik havlu kenarı oldu. Burayı ben tabandan 1, 2, 3, 4 sıra beyaz yaptım. 1, 2, 3 sıra mavi yaptım. 1, 2 sıra daha beyaz yaptım üzerinin. Tabi üst kısmı size kalmış. Ne şekilde isterseniz boyutunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Gayet güzel ve şık bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.